Kabaağaç'a yükseklerden bakıyoruz. Çok şirin, güzel bir köy. Evet. Karşımızdaki dağlar Antalya il sınırlarında. Buranın Mangır Dağı olduğunu öğrendik az önce Recep abimizden. Hemen yanında Akdağlar. Görüyorsunuz Kabaağaç köyünde tur atıyoruz. Etrafı geziyoruz Recep abimizle. <clears throat> Köyün girişini sabah saatlerinde görüntülemiştik. Tekrar bir giriş alıyoruz. Recep abimiz burada doğmuş. Aynı yaştayız. Askerliğini İstanbul'da yapmış. Evet, böyle prefabrik evler de var. Recep abimiz, burası köyün merkezi mi?
Evet.
Burası köyün merkezi.
Karpuz alım satım.
Evet, karpuz alım satımı var. Merkez Camii. Şu karpuz alım satımına bir bakalım bakalım.
Burada karşıda dolaşabiliyorsun.
Evet. Çok güzel.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Ne kadarmış kilosu?
Ne kadar? Toplam ne kadar? Ama ben değil almayacağız onu. <laughs> 1 lira.
Evet. Evet, görüyorsunuz yol boyunda suyun nasıl geldiğini, suların bolluğunu. Şöyle bir zoomlayalım. Maşallah. Su hayat değil mi Recep abi?
Evet.
Evet. Her yerden fışkırıyor maşallah. Bakın burada yol boyunda böyle. <clears throat> Şuradan buradan Antik Kentlere, Bozyer, Pınara Antik Kenti ve bu şekilde buradan devam ediyor. Sabah saatlerinde ters ışıkta görüntülemeye çalışmıştık. Şu an daha net görünüyor. Böyle. Recep abimiz, kaç yıllık bu bina?
Önce epey vardır ya, 1950'lerde falan.
50. Ha.
70 yıllık falan.
Evet. 70-80 yıllık var diyoruz.
Evet.
Evet. Yolumuza devam ediyoruz.
Balkona baksana.
Değil mi?
Tam tarihi.
Ne kadar estetik.
Hı hı.
Evet. Bir tane daha var ama o maalesef yıllara yenik düşmüş.
Evet.
Bu daha diri ve ayakta, bakımlı. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Sanayi sitesine mi gidiyoruz?
Evet, Alaçatı istikametine.
Sanayi sitesine, Alaçatı istikametine gidiyoruz. Evet. Biz yollardayız. Siz de bizimle birlikte geziyorsunuz. Bu yol 5 kilometre sonra Antalya yoluna çıkıyor. Antalya karayoluna çıkıyor. Burada bu ağaçların ticari alım satımı söz konusu, yetiştirilmesi var. Palmiyeler Fethiye'de yetiştiriliyor. Bir palmiye bahçesi görüyoruz. Bakın sonu görünmüyor neredeyse. Fethiye'de bunun yetiştiriciliği yapılıyor. Üretimi, tüketimi ve satışı var. Bazen bizim İstanbul örnekle birlikte saksılarda yetiştirdiğimiz bazı çiçekler burada ağaç olarak karşımıza çıkıyor iklim sebebiyle. Bunlardan bir tanesi de o ağacın adı da kauçuk ağacı. İstanbul'da insanlar saksılarda yetiştiriyorken burada sokaklarda büyük bir ağaç şeklinde karşımıza çıkıyor. Sol tarafta görmüş olduğunuz yol boyunca zeytin ağaçları. Biliyorsunuz Fethiye zeytinyağı deposu, zeytin ve narenciye Fethiye'de ve Fethiye sınırları içerisinde. Dolayısıyla Akdeniz bölgesinde bayağı bir yoğun olarak bulunuyor.
Eski bir yaşlı amca var bizim bu Alaçatı'da. Böyle çamları yaraladığın zaman yaranın orada akma çıkıyor bembeyaz.
Evet. Hah.
Bu vereme iyi gelir dedi.
İşte tamam, o kozalakların içinde de onun özü var.
Tamam.
Evet.
Ha, eski insanlar bunu biliyor yani. Ben dedim daha 40 sene evvelki adamlar, 50 sene adamlar söyledi bunu.
Evet. Recep abimiz burası neresi?
Burası Alaçatı.
Alaçatı. Evet. Tabelada okuyoruz, görüyoruz Alaçatı.
Bizim köye girdik.
Öyle mi? Ha, burası sizin köy.
Evet. Evet.
Yakınmış ya.
Ha, komşu köy ya.
Evet. Akdeniz iklim ve coğrafya olarak yeşillik ve ılıman iklimiyle çok güzel yerler. Sürekli yeşil. Siz de görüyorsunuz.
Ben
Evet, şimdi yol boyunda Recep abimizin evini gördük. Kaç? İki katlı mı?
evet.
İki katı. İki katı mı o kira?
Hayır hayır, altlar
Tek yani alt güzelliklerin içinde tek katlı bir evde oturuyorsunuz. 300 lira kira. Karşınızda Akdağ, hemen altında Yaka Park, biraz ilerinizde Saklıkent, daha sağ tarafta sahil, Patara.
Mangırdağı.
Evet. Manzarayı görüyorsunuz zaten. Onu anlatmaya gerek yok. Evet, burada da Alaçatı sona erdi.
Sorun değil bu. Devamı da
Evet, Kabaağaç köyünden sonra burası Antalya yol ayrımı. Karşıki tabelada görüyorsunuz. Tilos Saklıkent, Saklıkent 15 kilometre.
karşıya geçeceğiz. Karşıya geçeceğiz.
Bu taraf, sağ tarafı döndüğümüz yer Antalya istikameti.
Araba ileri burada karşı atlama var, geçebiliriz.
Antalya istikametinden İstanbul istikametine bakıyoruz. Tilos Saklıkent tabelası burada, zoomlayalım. Evet. Saklıkent 15, Tilos 7 kilometre. Seyyah 34 karşıda kaldı. Biz yolu yayan geçip karşıdaki sanayi sitesine geldik. Burada bir arkadaşımız, bir ustamız aktif olarak çalışıyor. Üzerini batırabilir, üzerini batırabilir. Yine sanayi kokusu aldık. Saklıkent girişinde ufak bir sanayi. Genelde traktörlerin tamir edildiği.
Ne topluyorlar?
Börülçe. Börülçe pırıngır yani. Pırıngır, börülçe.
Ne? Börülce.
Börülçe evet.
Ha, börülce topluyorlarmış. Tabii şive farklı olunca ben bir daha alayım, ne diyorlar?
Börülçe. Börülçe.
He. Yok, az önce bir şey daha dediniz.
Pırıngır, pırıngır.
<laughs> Neyse, ben ifade edemiyorum arkadaşlar, özür dilerim. <laughs> Siz anladınız onu.
Börülçe.
İşte görüyorsunuz, ben bereketli toprakları göstermeye çalışıyorum. Ama karşımıza farklı farklı isimler çıkabiliyor. Evet. Şu an ters ışıkta olduğumuz için ben Babadağ'ı bir zoomlayayım size. Şu an Babadağ arka cepheden bakıyoruz. Yani doğu tarafından bakıyoruz Babadağ'a. Her zaman baktığımız bir yer değil. Genellikle Yakapark ve Saklıkent'e geldiğimiz zaman buradan görüyoruz. Şimdiye kadar paylaştığımız videolarda hep arka tarafından, şu an gördüğümüz yüzün arka yüzünden size Babadağ'ı gösteriyorum. Yan tarafında Mendos, keza burası. Sürekli hep diğer taraftan gördünüz. Evet. Anadolu'nun bereketli toprakları, zeytin bahçeleri, zeytin ağaçları, birçok yerlerde mısır tarlaları. Şimdi siz bu seraların içinde ne var diye merak ediyorsunuz. Ben de aracı kenara çekip size bir çok kısa bir görüntü alayım. Evet, seraların içi böyle.
Bacasız fabrika dedikleri. Seraların içi çok sıcaktır. Biraz yapraklarında yanma var burada. Ama bunun çok daha canlı olanlarını görüyoruz. Şöyle biraz yukarıdan tutalım. Uçsuz bucaksız seralar. İçleri böyle. Mis gibi domatesler. Evet. Bunların her türlüsü var. Kabak, fasulye, patlıcan. Evet. Bir seranın içinden çok kısa görüntü aldık. Yola devam ediyoruz. Geliyor. Geliyor. Efendim. He. Tamam. Bir şey yapmadık mahallenize ya. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ya siz misafire böyle böyle mi davranıyorsunuz? He? Bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> Ayıp ayıp ya, ayıp ya.
Araba geliyor.
<laughs> Ne ayıp, ne ayıp.